Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlere bilgisayarda webcam nasıl yapılır onu göstereceğim. İleride webcamli şeyler de gelecek, videolar. Şimdi ilk önce webcam'iniz olması lazım. Bende A4 Tech kamera var. Ve bu A4 Tech'in uygulamasını indirmeniz lazım. Uygulamasını da altta linkte bulacaksınız. İlk önce şöyle bir ben anlatayım size. Kurmayı herkes biliyor zaten. WinRAR kuruyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir Google'a girelim. Yanımda da kuzenim var. İlk önce A4 Tech kamera bir dakika. Gezginler. Buradan zaten siz gezginlerin butonunu biliyorsunuz. Oraya giriyorsunuz, WinRAR'dan yapıyorsunuz. Sonra işte kuruyorsunuz. Ama A4 Tech'in uygulaması yüklenmiş olması lazım. Yoksa A4 Tech kamera çalışmaz. Ve yanında size zoom paketi gelecek. O zoom paketi bir işe yaramıyor. Merak etmeyin. Bu videoda bu kadardı. Hepinize iyi günler. Görüşürüz.